Bir e, oturma kartının da <laughs> sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni oturma kartlarımızı aldık.
Bol beklemeli.
Kart işi halloldu. Şimdi yolumuz Duomo'ya. Herkese bir videodan merhaba selam. Hoş geldiniz.
Bak Emanuele de maske, maskesini açıyor ya.
E, aa evet, açmamam gerek. Ama duyulmuyorum öteki türlü. Zaten kimse de yok yanımda. Gerçekten şu an burası bayağı boş. Arkam falan bayağı boş. Biz oturma kartını aldık. Sonra Duomo'ya geldik. Çünkü geçen geldiğimizde on dört Şubat'ta Luini'ye gelmek istemiştik. Panzorotti'si çok güzel buranın. Herkes geliyor. O yüzden dedik ki PANZORETTİ yemeden, yani yemeden gitmeyelim. O yüzden Luini'ye tekrardan geldik. Bakalım açık mı? Bu arada oturum kartı hakkında evde konuşuruz. Oturum kartını aldık. Herhangi bir problem yaşamadık. Bir buçuk saat bekledikten sonra cillop gibi kartımızı aldık. Bitti olay. Ve bir senelik artık oturum kartımız var.
Bir de bir de iki sefer bilgisayarın down olmasından da bahset.
Benim de tabii <laughs> şanssızlık biliyorsunuz her zaman bende. İki seferde bilgisayar çöktü. Polis artık şey yaptı, hani bu ikinci oluyor, üçüncü gelirse acaba ne olacak falan dedi. Olur böyle şeyler, olur. Neyse, Luini'ye bakalım açık mı? Açık. Hayır be, sıra falan yok. Allah'ım çok mutluyum. Açık. Aman tanrım açık. Artık beleşe geçinmek istiyorum.
Yok böyle şey yok.
Bana ısmarlarsın ha iki üç tane.
Yok.
Hadi hadi.
Yok.
Pis.
Ne ne aldı? Niye ilkinde ona yapmadı onu anlamadım.
Biz bugün çünkü fark ettiysen hep problem yaşıyoruz. Şunlara bakar mısın ya, aldık. Şu köşeye gidelim mi? Ya da şey mi yapsak, yürüsek mi? Bilemedim.
Yürüyelim istiyorsan biraz.
Gençler aldık. Bakın bir sürü şey aldık. Bir öküzlük eseri oldu ama kusura bakmayın.
Evet Hilal, on beş euro para ödettin bize.
<laughs> Ama buraya bir daha gelemeyeceğiz ve zaten hep açık değil. Kusura bakma.
Tamam aşkım, hadi devam edelim.
Tamam. İlk aldığımız şey bu. Bence gayet güzel gözüküyor. Fantasia diye geçiyor ismi. Deneyelim bakalım.
Neyse.
Biraz fazla soğanlı ama gayet güzel. Bir de biraz kurular. Sabah değil ki zaten, kapatıyorlar artık. Bu kadar gel anlarsın. Nasıl? Domatesli deniyorsun büyük ihtimal sen.
Evet.
Bak domatesli. Nasıl tadı?
Güzel.
Güzel. Ama biraz kuru değil mi?
Köşeye geçelim mi?
Gidelim. Ricottalı şey yiyen beyefendi. Nasıl tadı?
Güzel.
Belki en sevdiği İtalya'da herhalde yemeklerden biri PANZORETTİ. Yemek bile değil aslında. Atıştırmalık oluyor değil mi bu?
Sokak lezzeti.
Sokak lezzeti. Artık Duomo'ya hoşça kal diyoruz. Çünkü bizim son günümüz bugün.
Ciao Domo.
Ve eve gidiyoruz. Sonra da Türkiye'ye gidiyoruz. O yüzden bugün Milano'da aslında son zamanımız. Ve Duomo'yla da son bakışmamız. Belki duygusallaştın galiba.
Ben bir bakayım istedim de ben çok bakmadım.
<laughs> Biz iki ay buradaydık ve sadece Berk iki kere geldi. Bu üçüncü oluyor galiba. Yo, bu ikinci oluyor.
Yok iki, ikinci oluyor.
Hoşça kal DUOMO. Bir dahaki görüşmemizde umarım, bilemedim. Yaz mı olur, kış mı olur? Ne zaman olur?
Ya bir ara görüşürüz gene, var oturum kartı.
İnşallah, inşallah görüşürüz bir zamanlar. Hoşça kal.
Daha yeni koydun cebine.
Buradan bir şeyler aldım şimdi. Onları deneyeceğiz. Aslında çikolata satıyor ama e, çoğu çikolatayı biliyoruz ve yedik. O yüzden iki tane değişik sakız aldım. Bablu'nun, Bablu. Bir tanesi dilde renk değiştiren. Bu taraftan. Dilde renk değiştiren. Bir tanesi de hamburgerli. Hamburgerli sakızı hiç denememiştim.
Hamburgeri ben de merak etmedim değil.
Ama almadım, ben ödedim.
Olsun.
<laughs> Hepsi doksan sent. Bir tanesi doksan sent. Deneyelim ne olacak dedim. Aldım. Bakalım. Tadı nasıl? Her. Tadı çok garip. Boya gibi.
Evet.
Tadı gerçekten boya gibi. Öyle bir şey oluyor. Ama biz yarıya bölüştük çünkü çok büyük oluyor. Ve tadı gerçekten boya gibi. Nerede hamburger tadı bunun? Yok.
Ve hep acayip şeyler zaten iğrenç oluyor.
Öyle değil mi? Bazı şeyler güzel çıkabiliyor.
Yok ya.
Almayın. Zaten alacağınızı sanmıyorum. Ben meraktan aldım. Meraktan da olsa almayın.
Ha bunu basma, pardon.
Biz eve geldik. Arada bir Carrefour'a uğradık. Ee, Carrefour'dan Carrefour'a uğramadık. Lidl'a uğradık. Carrefour'a uğradık. Su aldık. Sonra Lidl'a uğradık. Yani neden e, düzgün cümle kuramadım bilmiyorum. İki tane su aldık. yirmi sentten. Ki yanımızda su olsun biliyorum. Uçağa su sokulmuyor. Ama en azından uçağa gidene kadar uzun bir yolumuz olduğu için bir buçuk saat falan gibilerinden bir şey. Ee, yanımızda su olsun diye aldık. Ben dedim ki uçakta büyük ihtimal film izleriz. Belki de film indiririz. Uzun sürüyor ya Türkiye'ye gitmek. Böyle kısa falan sürmüyor. iki saat sürüyor değil mi? Yok, iki buçuk saat sürüyor. İki buçuk saat sürüyor. Kaç saat sürüyor?
üç saat.
İki, iki buçuk saat sürüyor. Belki yalan söyleme. İki buçuk saat sürüyor. Neredeyse iki kırk beş falan hatta. Üç saat değil ama. Üç, yani iki buçukta indiriyoruz diyor. İndiriyoruz diyor ama on dakika daha biz orada bir havada <laughs> oyalayayım. Neyse. <laughs> Niye uzattım bilmiyorum. Ee, ben kendime bunların küçükleri, Mars'ların küçüklerinden aldım. İndirime girmişti. Bir buçuktu. Berk'in asla addiction'ı bitmeyen, bağımlılığı yani. Bitmeyen bir şey var.
Google Translate gibi kızsın yemin ediyorum.
Gerçekten arada İngilizce cümleler korup böyle korup arada böyle sanki İngilizce konuşuyormuş ayağını veriyorum ama değil.
Korup. <laughs>
Bir bağımlılığı var. Çok kötü bir bağımlılık biliyorum ama yapacak bir şey yok. Allah'tan sigara içmiyor, ne diyeyim yani. Bir marshmallow, efendime söyleyeyim bir Haribo. Yani bunların delisi. Yapabileceğimiz şey yok. O da kendine, yaşına özgü, yirmi üç yaşına özgü e, Haribo'sunu aldı. Timsahlı Haribo nedir Berk ya?
Sen yarın onu uçakta yersen ben sana gösteririm Haribo'yu.
Yemeyeceğim.
Ben kesin yemeyeceksin.
Sonra da daha demin e, izlediğiniz e, kliplerde gördüğünüz Duomo'nun orada bir tane çikolatacı var zaten, herkes bilir orayı, kocaman. E, orada çikolata aslında arıyordum ama bu sakızlardan buldum değişik. Zaten yolda bir tanesini denedik. Hamburgerle, hamburgerle alakası yok. Niye hamburgerli demişler onu da anlamadım. Bu da dil rengi değiştiren falanmış. Colora lingua diyor, ne bileyim. Yani dilinin rengini değiştiriyormuş anladığım kadarıyla. Onu da artık yarın yeriz. Çünkü bu kadar şeker oranı yüksek olan bir sakız ben görmedim. Bu kadar. Ee, bugün oturma kartını almaya gittik aslında sabahleyin. Sonra da Duomo'ya gittik. Son bir kez Duomo'yu görelim diye. Çünkü yarın Türkiye'ye gidiyoruz.
Hmm, iki buçuk, iki buçuk değil. İki ayın sonuna geldik. İki buçuk ay desem yalan olur. İki ay bir hafta falan Milano'dayız. Ee, dört Ocak'ta başvurduğumuz oturum izni on sekiz Şubat'ta geldi. Yani on sekiz Şubat'ta kartı almaya çağırdılar bizi. Bu her yer için geçerli değil. Ama bizim Questura her zaman, e, çoğunlukla başvurduktan sonra bir, bir buçuk ay içerisinde yolluyor.
Bir, bir buçuk ay içerisinde yapıyor.
Yani bu işte beş hafta diyebilirsiniz, dört hafta diyebilirsiniz. Mesela daha önceden daha erken yollamıştı mesajı. Bu sefer birazcık daha geç yolladı yani mesajı.
Mesajı geç yolladı bu sefer.
Aynen.
Ama bu sefer de bekleme, mesaj geldikten sonraki bekleme süremiz bir hafta kısaydı.
Ya neredeyse bir buçuk... Evet yani bir hafta kısaydı ama, e, hani mesaj öyle geç geleceğini hesaba kattığımız için bir an şey dedik ya acaba yetişemeyecek miyiz kart almaya? Çünkü biz ona göre ev tutmuştuk burada Airbnb'den. Bir şüphelendik ama her şey gayet gitti. Yani iyi gitti. Hatta bizim aldığımız yani kartı alacağımız tarih ve uçağımız böyle hani biri on sekizinde biri on dokuzunda, yani şu an on sekizindeyiz, on sekiz Şubat'tayız ve biz on dokuzunda zaten evden çıkıp uçağa binmemiz gerekiyordu zaten, evi de ona göre kiralamıştık. Şansımız yaver gitti açıkçası. Öyle düşünüyoruz. Ee, bu kadar. Başka da herhangi bir şey yok. Okulumuz zaten devam etmiyor. O yüzden Türkiye'ye gitme kararı aldık gene. Ee, okulda geri yani geri böyle okula çağıracaklarmış gibi de durmuyorlar. Seneye ne olur bilmiyorum ama, e, burada Covid olayları gene çok yüksek. Şu an sarıya çektiler. Herkes dışarıda. Ama kapatacaklar yani çünkü oranlar daha da artmaya başladı. Mantıken. Bu kadar. Başka da herhangi İtalya'da değişiklik bir şey yok. Bizde de değişen bir şey yok. Şimdi yemek yiyelim. Bavulumuzu yapalım. Ve yarın için hazırlanalım. Gece olmuş, saat kaç? Kırdım. <laughs> Kapatıyoruz. Bu evde ben yanlışlıkla duvara, gerçekten yanlışlıkla duvara böyle yalpaladım. Nasıl denir bilmiyorum. Yalpaladım ve bu <laughs> ve bu tabloyu düşürdüm.
Ve duvarın içinden geçtim.
Ve camı kırıldı. Şimdi ve hani camı kırması alakası yok. Bence dandikti.
Bir daha V ile cümleyi bağlarsan yani.
<laughs> Bence dandikti. Yani şeyi dandikti.
Şey aynen.
Takma yeri dandikti.
Bak şurası.
Bak gördün mü? Çivisi dandikti o yüzden.
Bak şimdi çerçeve düşse mesela üzülmem.
Şimdi yeni şey yapacağız. Yeni çivi takacağız. Ve saat kaç? Saat on iki.
on bir abi.
on bir değil, saat on iki.
Şöyle yukarı asayım da çerçeve üstüne asayım da delik kapansın.
Ya
Ya getir tak hadi ya. Takın çakamadan da Twitch zaten. Yamuk çaktı.
Bence camı olmadığı hiç belli olmuyor değil mi? Bak şimdi bunu getiriyoruz. O biraz çok oynak belki sanki düşecek gibi ama.
Ya boş ver, hayat kurtarsın yeter ya.
Tada! Hiç camı yokmuş gibi durmuyor değil mi? Baksana sanki camı varmış gibi.
Yani yamaladık bunu da. O kadar da yamaladığımız belli olmasa keşke. Kimisi yamuk dışarıda falan.
Kendisi de iyi değildi ki. Allah Allah.
Ay onu çıkar da.
Bence çok güzel oldu.
Onu çıkar da ben